Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte şöyle bir kask yaptım. Yani sizlerle değil de bu arada bugün akrabalarım geldi. Anneannem ve dedem geldi. Anneannem ne ya? Babaannem geldi ya. Neyse, babaannem ve dedem geldi. Onları da belki bir videomda gösteririm. Neyse, hemen hızlıca konumuza geçelim. Evet arkadaşlar, böyle maskemi yeniledim ben. Maskenin içi de çok değişik şu şekilde. Maskenin içi siyah ve de kuru kafa dekorla, dekorları var. Böyle maske kapanıyor. Buraya vuruyorsun. Bak şöyle yanıyor. Bak şöyle yanıyor. Sönünce de gösteririm. Gerçekten çok garip bir maske yaptım arkadaşlar. Böyle bir çip taktım buna. Vurunca yanıyor. Yani çok garip bir mekanizma yaptım. Ve mekanizma çok küçük. Şu kadar filan. Bu da sönük hali arkadaşlar. Çok garip bir mekanizma. Birkaç pil yardımıyla çalışıyor ve pili sınırsız kadar uzun. Yani sınırsız denecek kadar uzun. Haydi o zaman görüşürüz.